Arkadaşlar merhaba. Bugün çok değişik bir konu hakkında video çekiyorum. Evde e, klozetin rezervuarının iç takımları e, bozuk olduğunu anladık. Bu rezervuar e, iç takımları komple vidasından, civatasından, şamandırası, e, yani su, <clears throat> su alım e, ve su boşaltım ünitelerini komple değiştireceğiz. İnternette izlediğim kadarıyla YouTube videolarında oldukça kolay görünüyor değişimi. Ben uğraştım, değiştiremedim. O kadar da kolay bir şey değil. Daha doğrusu rezervuarın e, klozetten sökümünü bile başaramadım. Arka e, aksamları paslanmış ve e, tamamen pas tutmuş. Vidalar, civatalar birbirlerine yapışmış. Sökemedim. Bir arkadaştan yardım istedim. O gelecek. Onun yardımıyla sökeceğiz. Böyle bir marka e, rezervuar iç takımı aldım arkadaşlar. Tüm aklınızda olsun, tüm e, rezervuar e, klozetlerine, klozet, klozet rezervuarlarının e, içerisine uygunmuş. Yani hepsi uygun olmuyor bu takımların ama bu takım hepsine uyumluymuş. E, bunu aldık. Bunun montajını arkadaş yapacak. İşin e, aslında en zor kısmı rezervuarı klozetten ayırmaktı. Çünkü çalışmak da çok e, zor, dar bir alanda. Arkadaki vidalar paslanmış. Onu demir testeresiyle kesmek gerekiyormuş. Ben başaramadım. E, arkadaş gelecek, yapacak. İlerleyen dakikalarda görüşürüz. Evet arkadaşlar, klozetimiz bu. Aldığım klozet. Bunu e, az kullanılmış bir klozet almıştım bu klozeti. E, montajını yaptık. Ama iç, iç takımlarının bozuk olduğunu anladık. Bu şekliyle. İçi komple e, pas tutmuş. Ben e, su boşaltım ve e, şamandırasını söktüm ama bağlantılarını sökemedim. Başaramadım. İçi alttan ve üstte pas tutmuş gördüğünüz gibi. Bunu arkadaşımız Serdar arkadaşımız gelecek. Bir de o deneyecek. Bakalım başarabilecek mi? Bu da eski takımlar. Tamamen özelliklerini <clears throat> kaybetmiş arkadaşlar.
Bilemedim abi ya, yapamadık. Beklenen usta geldi.
Bir bakalım şu düz tornavida bir amcaoğlu.
Ne?
Abi bu klozet belki üç beş yıllık vardır ha. Pas, böyle paslandığına göre kemikleşmiş abi, söyleyeyim.
Yani,
Değil mi?
değil mi?
Su, su var değil mi içinde sürekli su oluyor bunların. Sen ikisinin nesi var?
Bak şey yapalım.
Abi, abi bu.
Ha? Bunların mı sökülmesi lazım mıydı?
Bunlar sökülecek gibi çıkacak. Şu yenisini monte edeceğiz.
Tabii.
Şu çürümüş.
Kemikleşmiş bayağı.
Aynen.
Şey getireyim mi?
Ne?
Fıs fıs sıkıyor mu hiç? Kapılara falan.
Ver ya şunu sökek de şuradan rahat rahat çıkak. Kurbağacıyı ver de şuradan rahat çıkak.
Pas sökücü mü?
Yok şunları sökelim. Klozet alalım şuradan ya, rahat çalışalım. Bir görek bakalım.
Ne var ne yok değil mi? Bir görmek lazım.
Aynen.
Ne çekiyor ha?
Ha?
Çekiyor. <laughs>
Çeksin çeksin. Şu gözükmüyor.
Çekek mi azdan?
Hı? Da çeksen de bir şey fark etmeyecek. Yapsın çalışmasını. Kervetini versin amcaoğlu ya.
Evet, ustamız Serdar Bey, tanıtayım. Elinden her iş gelir.
Hadi be.
Sen ne yayınlıyorsun?
Aynen.
Hı? Sen ne yayınlıyorsun?
YouTube kanalımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Serdar abi.
Niye sen benim?
Sen kanalıma abonesin değil mi Serdar abi?
Herhalde.
Sen abone misin Halil abi?
Benim şeyim yok ki ya.
YouTube, senin internetin yok mu telefonunda? YouTube. YouTube kanalıma abone olun. Oğlumla Hayallerimiz kanalında. Bugün farklı bir içerik yüklüyoruz arkadaşlar. Öyle evimde klozet, klozetin e, rezervuarını tamir ederim, yaparım. Öyle kolay işler değil arkadaşlar. Ben başaramadım.
Öyle takılmıyor mu değil mi bu?
Ne amcaoğlu?
Öyle sökülmedi.
Neyi nasıl takacaksın? Altında somunu var.
İşte kapıya asansörcülerin kullandığı şey var ya fıs fıs.
Şeyi var. Ha.
Getireyim mi bunu?
Götürsem de daha çözmez ki. Çözmez çözmez. Hafif esnese keseceğim de. Şuradan hemen destereyi sokup cırt diye keseceğim.
Evet, sonunda bir, vid- bir vidayı oynatmayı başardık arkadaşlar.
Hı. Ver bana.
Macera devam ediyor.
Dönüyor mu lan? Şey, dönüyor buradan şimdi.
Devam et.
Gönder bana.
Evet, bu şartlarda sosyal mesafeyi ve maske kurallarını koruyoruz arkadaşlar.
Çevir bakayım. Kaldırıyorum değil mi?
Oynuyor ona da şey çıkacağım, değişik yere gider mi? Aynı yerden mi kesin?
Bir yerden keseceğim. Bastırıyorum değil mi?
Çok bu tarafına getirme.
He?
Şey çok çevirince şeye geliyor. Delik yere, plastiğin yere.
Kaldır kaldır. Çek.
Almıyor.
Kalkmaz.
Hortum var çünkü.
Bırak bırak.
Tutuyor lan.
Aynen. Şey nerede? Kurbağacık orada mı?
Nasıl bırak çekemişsin?
Al. Ne hale? Şöyle şöyle.
He ya.
Şey su var dibinde sanki de.
Ha? Şunu şunu boşalt.
Oraları bir temizleyelim abi, değil mi?
Çekmiyor ki.
Amcaoğlu bu ne ya?
Vallahi.
Amcaoğlu o ne oldu?
Şimdi şamandırız ya bunu.
Yaşamam burası.
Bakayım da. <laughs>
Hepsi aşağı olacak mı? Lan kapat.
Fark etmez, bir açık renk sürek gitsin.
Lan. Bu değil aslında benim dediğim. Bak o, o sistemden olacaktı.
Abi ama kale, kalenin kendi orijinal şeyi yokmuş.
Niye yokmuş?
Ee, burada yoktu Narlıdere'de.
Niye?
İnternette vardı da yüz üç, yüz üç T L'ydi.
Hı.
Bu altmış T L. Şeyde ya, diğer mağazada da yoktu. Senin beraber gittiğimiz mağazada. Bu da bütün şeylere uyuyormuş.
Yok, bunlar standart, her şeye uyar. Güç daha desenler nasıl amcaoğlu?
Kuş adam burada ya. Bende kuş neredeydi?
Bende mi?
Hadi ya. Hadi bir kendine dene ha.
A, şey sen sen daha güçlüsün abi. Ya bunlar bunlar anahtarı ayrı oluyor değil mi abi?
Özel içinden çıkıyor.
Bunda yok.
Bırak.
Tamam tamam da abi.
Yeter yeter.
Diyorsun.
Ya oradan sonra bunda kaç.
Kaçmaz abi ya.
Şunu da demir yapsalım ne olur sanki. Plastik sıyırıyor işte.
İşte bunu anahtarla sıkabiliriz değil mi abi?
Ne?
Bunu.
Onu anahtarla sıkacağız da. Önce şamandırasının yönünü ayarlayalım. Ondan sonra sırayla çevirelim. Ona benzer hiç büyük somun yok. İyi tamam, hadi görüşürüz. Geçiyoruz. <laughs> Sen oraya mı geçtin? Benim oraya geçti.
Kim, abin mi abi?
Deniz ya, arabası Deniz ya, yok şeyde kalmış.
Hmm. Biz araba tamirinden ne anlarız?
Araba tamiri değil ya şey ya.
Onu içeriden takmak gerekmiyor mu abi?
Hadi ya.
Ustaya akıl veriyorum ben de.
Değil mi?
Neyse abi. Öğrenelim de abi.
Bir, bir, iki. Tamamdır.
Dur bir de şunu kulu aşağıdan takmayacak mı?
Somun nerede somun?
Bu gerçek etmiyorsun.
Somunu nerede kardeş?
Tek şu var somun herhalde bunların.
O değil, o en altın. Bir bağlantı somunu var, ikisini birbirine tutan şu.
Olay bu diyor abi.
İkimiz olsa sabah uğraşsak yapamak ya şunu.
Ben hayatta yapamam.
<laughs>
Ama ilk aldığım gün kesin yaparım umuduyla şey yapmıştım.
Yapmıştım.
YouTube'daki izlediğim videolardan dedim ki ben yaparım bunu arkadaş dedim.
Değil mi?
Yani öyle değilmiş yani.
İsmi şeyi de
Öyle olmuyormuş.
Taktım amcaoğlu.
çıkacağım anahtarını.
On bir getirdim ben ha.
Daha iyi ya, çıkar sanki.
Biraz daha sıkar. Dene bakayım.
Sıkar sıkar.
Sıkar.
Sen de yapamaz mısın abi?
Bunu mu?
Ha.
Abi aran giriş yok bunun. Öyle olursa iyi değil mi?
Üstte misin, altta mısın?
Altta.
Sen tut.
Ha.
Sık çabuk. Tamam. Yeter.
Üstte tut ha.
Tuttum.
Tez mi?
Yeter.
Bir dakika yapıştırdım.
Hadi gidelim. Bunu böyle buraya oturtturuyorsun. Alttan bu iki kelebeğe sıkıyorsun. Bak bu demir görüyor musun?
Çok kolay abicim, çok kolay.
Bak bunlar demir.
Niye de metal yapmış bunlar? Daha mı iyi?
E, tabii ki metal daha iyi.
Hmm.
Sıktıkça sıkıntı olmaz.
Biraz sivri görünüyor.
Evet.
Hem şey yapmaz.
Oturmadı öyle oğlum.
Nasıl olsun? Sıkacağım canım.
Oturmadı Ha?
O lastik tutuyor şimdi şunu.
Ee.
Teknik teknik e, servis e, yapılır, yapılıyor mu abi?
Yapılıyor yapılıyor.
Altta numaranı paylaşırım abicim Serdar Bey. Arkadaşlar, e, Narlıdere'de, Balçova'da oturan arkadaşlar, her türlü tamir işi,
YouTube kanalda beğenirsen gece gündüz yirmi dört saat hizmetinizdeyiz.
her türlü tamirat işi yapılır.
Elektrik, su.
Elektrik, su, tadilat.
Getireyim içine mi? Çek tabii ya. Evet, tutacağım. Bunu da buraya vidalayacağız. Ya bizi de fenomen yaptın çıktın sonra patronla papaz olacağız ya.
Vallahi patron, patron şey şirketteki patron değil mi abi?
Uzun o zara zara.
Bunu ayarlayacağız önce.
Niye? Önce şey olsun ki değil mi? Garantiye alalım da değil mi abi? Yavaş yavaş ha.
Yavaş yavaş öyle şey değil.
Aynen. Gıdım gıdım.
Aynen.
Yoksa boşa gider emekler. Bir ka- kaçak maçak yok abi.
Bakacağız işte, test ediyoruz.
Evet.
Desteremiz. Basantın amca oraya.
Bir saat çok oradan.
Çok olur abi. Sen yine de yavaş yavaş azar azar kes.
Niye?
Az daha geriden kes. Ha orada.
O zaman geri gitmez ki ya.
Çok oldu gene. Az daha ileri gel bence. Ha oradan.
Lan pası tutmaz ya.
He?
Onun yeri orası.
İyi, iyisi bize ne soruyorsun o zaman?
Bunu buradan keseceğim. Bunu buraya taktığın zaman bu ta geriye kadar gidiyor.
İyi tamam, öyle diyoruz.
E bu buradan tutar mı şimdi?
O zaman sen bildiğini yap ustam.
Hiç.
Sen niye soruyorsun Halil abi?
Allah Allah. Ne bileyim ben yüksekliğini ay- soruyorum ben dedim ayar şeyini.
Bak bu deneme size ait. Gördün mü?
Bak doğru söylemiş abi. Bak işimiz garantiye aldı abi. Şimdi üç milim daha kesersin.
Kesmeyin, kalsın.
Yok abi olmaz öyle şey gibi duruyor. Finalde çekelim. Evet final çekiyoruz arkadaşlar. Sistem tamam.
Canavar gibi çalışıyor.
Canavar sıfır gibi oldu değil mi abi?
Sıfırından daha güzel oldu ya.
Sıfırdan daha güzel oldu.
Aynen.
Evet.
Şimdi testimiz şeye kalacak abi. Birkaç gün. Yine aynı şekilde bırakıyoruz.
Durum yine aynı diyorsun yani.
Aynen.
Evet, su kaçağı falan yok.
Aynen.
Kaçsa kaçardı değil mi abi zaten?
Vidaları ne yaptın? Öyle.
Yani videomu kapatayım arkadaşlar. Videomuzu sonlandırıyoruz.
Vidaları ne yaptın?
Hangi vidaları?
Yan vidaları. Söktüğün yan vidaları.
Ha şu kenarda abi. Kenarda. Takayım onları ben.
Takacağız onları tabii canım.
Ha.
Olmadan olmaz.
Arkadaşlar videomuzu kapatıyoruz. Bugün farklı bir içerik oldu. Ee, klozetin rezervuarının nasıl değiştirileceğini pratikte gösterdik arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.